Düşmeyesin, şöyle bir gel öyle konuşalım seninle.
Yok yok, bize bir şey olmaz.
Allah korusun.
Biz alışık öyle işte dağ tepeye. Nevşehir çok yakın işte. Buradan şuradan baksan Nevşehir'i görebilirsin.
Evet, orada evleri gördüm zaten ucunu binaların.
Evet.
Nevşehir'e çok yakınsınız.
Evet. Evet, yakınık.
Ben bu kadar yakın olduğunuzu bilmiyordum. İlk defa geldim köyünüze. Buradan geçmişimdir ama burada böyle bir insanların yaşadığını bilmiyordum. Terk edilmiş zannediyordum ben burayı böyle yıkık virane görünce.
Evet, terk edildi.
Ama içinde sizler yaşıyorsunuz. Kaç hane yaşıyorsunuz?
Valla bu eski tarafta pek fazla değil ya.
Sizin tarafınızda?
Şu gördüğün, tutabilirsin kamerayı. Şu oylum bu tarafta kalanlar. Geri kalan hep gitti öbür taraflara. Bu köyün he var canım, yine var.
Yine bayağı bir oturan var. Var.
Bayağı var.
Okulun falan olduğuna göre hala
Ama çok rahat böyle kafanı dinleyebileceğin bir şey. Yani mahalle. Ben seviyorum.
sakin, dingin.
Sakin, evet.
Çok güzel.
Yani bizler öyle Nevşehir'de ne yaşayabilecek insanlar değil. Ama çocuklarımız yaşar. Ondan eminim.
Tabii. Evet, evet, anlıyorum.
Ama biz böyle alıştık, böyle gördük.
Sizler yaşayamazsınız ama gençler de tabii ki çağın ve zamanın getirdiklerinden de faydalanmak istiyorlar haklı olarak.
Yaşayamak. Evet. Hep bir heves. Evet istiyorlar.
Onların da hakkı.
Evet, doğalgazımız zaten köye geldi. Bir bizim bu tarafa gelmedi. Her tarafa dağıldı. İnşallah yaza da bizim bu tarafa gelecek.
İnşallah.
Nereye kadar gelir bilemiyorum.
İnşallah canım benim.
O zaman daha mutlu olacak herhalde.
Tabii ki, tabii ki canım, rahat rahat soba yakmak başka.
Evet. Evet, rahat. Ya sobamızı da yine yakarız.
Tabii ki o kaloriferin rahatlığı var. Ama soba da çok güzel oluyor.
Biz yakmadan duramak da. Evet.
<laughs>
İçine patatesimizi atıyor, bir şeyler sürüyor, yemek koyuyor, sütlerimizi pişiriyor.
Heh, değil mi?
Tabii sobasız da olmaz ama bir yerden gezmeden geldin.
Sobanın keyfi de başka.
Ondan uğraşmamış olun. Sobayla uğraşman en azından.
Sabah kalkınca sıcacık eve kalkmak var.
Evet. Evet, hayvanlara gidip gel bir de soba yak biraz eziyetli oluyor illaki.
<clears throat> Canım benim.
Ama inşallah yaza da biz bekliyor.
İnşallah gelecek. İnşallah size de gelecek.
İnşallah bekliyoruz yani. Bilmiyorum.